10 milyon manifestliyoruz arkadaşlar. 10 milyonum olduğu takdirde o parayla neler yapacağımı önüme yazdım. Şimdi size okuyacağım bunları. Bunların hepsi aynı zamanda bir manifestten de <laughs> ziyade bir manifesto olarak burada durmasını diliyorum ve seçiyorum. 500 bin liraya bir araba alacağım. Bu araba çift kabin bir pick-up olacak. 300 bin TL'ye bir tiny house yaptıracağım. 400 bin TL'ye bir tarla alacağım. 300 bin TL'ye de eşyalarımı alacağım totalde. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben bir yaşam alanı kurmak istiyorum. Ben bir tarlada yaşamak istiyorum. İç Anadolu'dan Konya, Eskişehir, muhtemelen buralardan bir tarla alıyor olacağım. İçine tiny house'umu koyuyor olacağım ve bahçede çocuklarım için bir yaşam alanı kurmuş olacağım. Bu yüzden bu paralara ihtiyacım var. Yani 1,5 milyon benim acil ihtiyaçlarıma gidecek. Bir arabaya zaten çok çok ihtiyacım var ki öyle bir tarla ve kırsal bölgede yaşayınca zaten her türlü ihtiyacım olacak tek başıma bir kadın olarak. 1 milyon TL dün akşam çekmiş olduğum shorts videosunda da söyledim. Bir tanıdığıma veriyor olacağım. Çünkü o bana çok para gönderdi üniversitedeyken. Onunla helalleşmek adına yapıyor olacağım bunu. 1 milyon ailemin ihtiyaçları için vereceğim. Totalde ne kadar gitti? 3,5 milyon. <laughs> Yani benim 3,5 milyon zaruri acil ihtiyacım var. Geri kalan 5,5 milyonu ne yapacağım biliyor musunuz? Tam 1 kilo altın alacağım. Bir kenarıya koyacağım. Normalde bireysel emekliliğe yatırmayı ister miyim? Evet isterim. Mantıklı mı? Evet mantıklı. Belki fikrim değişir, bireysel emekliliğe de yatırabilirim. Fakat benim başımda şu an bir mahkeme var. Bu mahkeme sebebiyle bireysel emekliliğe para yatırmayı seçmiyorum şu an için. Yoksa normalde çok mantıklı bir hareket. Yani atıyorum 5,5 milyonun 2 milyonunu çok rahat BES'e koymaya aslında ben dilerdim. Fakat maalesef hayatımdaki ve etrafımdaki gereksiz mahlukatlar sebebiyle bana açılmış bir mahkeme var ve o mahkeme benim hesaplarıma falan şerh koydu. Hiç gereksiz bir şekilde çok saçma sapan bir sürecin içinden geçiyorum. Bu sebeple BES açtıramıyorum zaten o mahkeme sonuçlanmadan. O yüzden geri kalan tamamını ne yapacağım? Altın alıyor olacağım. Peki bundan sonraki süreçte ne yapıyor olacağım? Bu 10 milyon neden 10 milyon? Arkadaşlar yani mesela atıyorum 3,5 milyon benim acil ihtiyacım vardı. 3,5 milyonu geldi para ve gereken yerlere harcadım. Geriye kaldı 5,5 milyon. Bunda da işte altın ya da bireysel emeklilik vesaire vesaire bir yerde birikim yapmaya çalışıyorum. Yani bir yerde bir yatırım olarak değerlendireceğim. Ama acil ihtiyaç tanımının içerisinde bu yok gibi geliyor değil mi bizlere? Neden geliyor biliyor musunuz? Çünkü bizi 3 kuruş parayla yaşamaya mahkum ettikleri için birikim yapma kültürü, yatırımda bulunma kültürünü bize aşılamadılar arkadaşlar. Gelen para gitti, gelen para gitti. Çoğu zaman para gelmedi bile. İşsiz kaldık, parasız kalmış çok zaman oldu. Dolayısıyla ihtiyaç dediğin şeyin birikim ve yatırımın ihtiyaç olduğunu bize anlatmadılar. O yüzden birikim dediğin şey, yatırım dediğin şey, ben bir birikim güvence danışmanı olduğum için, bireysel emeklilik aracısı olduğum için söylüyorum. Hayat sigortası yapan bir insanım ben. Bu hayatta kötü zamanların gelme ihtimali var. Tabii ki kötü zamanlara para biriktirmeyeceğiz ama oldu ki oldu. Ne yapacağız? Bizim bir kenarda altınımız, bireysel emekliliğimiz, hayat sigortamız gibi şeylerin olmuş olması gerekiyor. O yüzden benim için ihtiyaçtır arkadaşlar. 1 kilo altını ihtiyacım olarak görüyorum. Yani nasıl ki zaruri ihtiyaçlarımın içerisinde 3,5 milyon var. Geri kalan 5,5 milyon da benim için yine zaruri ihtiyaç. Çünkü birikim bir ihtiyaçtır. Bunu bize öğretmediler.